Ee, ikinci yarının ilk maçıydı. Kendi evimizde, kendi sahamız, seyircimiz önünde kazanmak istediğimiz bir maçtı. Evet, maçı kazanamadık. Çok üzgünüm, fazlasıyla üzgünüm. E, oyuncularım adına çok üzgünüm. E, çünkü maçı kazanmayı fazlasıyla hak ettiler. E, çok iyi bir mücadele vardı. En nihayetinde futbol böyle bir oyun. Bazen çok isteseniz de pozisyonlarda bulsanız e, kazanamayabiliyorsunuz. Bugün öyle günlerden birini yaşadık. E, dolayısıyla da üzgünüm biraz. Buyurun.
Ben Kocaeli Furkan Çalışkan. Hocam öncelikle ben de sizin gibi düşünüyorum. Oyun için tebrik ederim skor yüzünden. Fakat e, benim özellikle sormak istediğim şu hocam. Maç sıfır sıfır ve bir bir iken Kocaelispor gerçekten çok etkili bir oyun oynadı. Yani bariz bir şekilde üstün olan taraf bizdik. Ama golü attıktan sonra özellikle ilk yarıda aynı oyunu sürdüremediğimizi görüyorum. Siz de bu gözlemi yapıyor musunuz hocam? Bununla ilgili bir, yani takım önde oynarken bir daha farklı bir aksiyon görebilecek miyiz ilerleyen bölümlerde?
Evet. E, size katılıyorum. E, güzel bir soru. Zaten bu problemi gördüğümüzde biz de bunu dışarıdan çözmeye çalışıyoruz. E, oyuncularımıza bunu aktarmaya çalışıyoruz. E, muhteşem bir yarım saat. Evet, önde bastık, önde oynamaya çalıştık, pozisyon bulduk, pozisyonlar bulduk, golü de bulduk. Ama e, karşınızdaki takım da en nihayetinde e, çok önemli oyuncuları olan e, büyük bir takım. E, zaman zaman bizi kendi birinci bölgemize itmelerini bekliyorduk doğru söylemek gerekirse. Bu da yaşandı ama e, ilk yarının sonuna kadar bu şekilde oynamak ve skoru korumaya çalışmak e, çok istediğimiz bir şey değildi. Zaten golü de buldular. İkinci yarı maça başladığımız gibi başladık ve kırk beş dakika devam ettirdik. E, bunu bu şekilde e, devam ettirmek, bu şekilde oynamak çok da kolay değil. O yüzden çok fazla üzgünüm ve e, oyuncularım tebriği fazlasıyla hak ediyor. Yaptılar ama dediğim gibi yine de e, talihsiz bir gol diyeyim bizim adımıza. Ama maçı kaybettik. Buyurun.
Hocam öncelikle tebrik ederim. İyi bir oyun ortaya koydunuz. Belki de daha fazla.
Biraz daha sesli konuşabilir miyiz?
Karar Gazetesi Furkan Uzun. Hocam öncelikle tebrik ederim. Ee, belki daha iyi oynayan taraftınız. Maçtan önce bir açıklamanız olmuştu. Muçi'ye gol attırmayacağız, mutlaka önlem alacağımız e, gibisinden. E, bugün baktığımız zaman oynanan oyuna rakip analizi konusunda bir e, acaba e, yanlış e, analiz gibi ya da işte başka bir şey gibi bir analiz konusunda yanıldığınızı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Yok, öyle bir şey değil de sadece Muçi değil, kimseye gol attırmak istemiyoruz dedim. Muçi gol atıyorsa onu da tutmamız lazım. Önlem almamız lazım. Muçi'nin belki de bir tane şutu vardı maç boyunca. Ee, o da pozisyonda tabii tartışmalı bir pozisyon. Kafa kafaya çarpışma mı, faul mü ne derseniz deyin. Biraz da herkes E, hakemin oyunu durdurmasını beklerken biraz da pozisyon gelişti. Yani o, dolayısıyla aslında aldığımız önlemler e, bireysel olarak, takım olarak da hepsi gerçekleşti maç boyunca. Sadece son dakikadaki pozisyonda gerçekleşmedi. O zaman da gol oldu zaten.
Buyurun.
Hocam öncelikle ikinci yarıdaki performansınızdan ötürü ve Trabzonspor'u sahaya gömdüğünüz için ben teşekkür ediyorum. Müthiş bir ilk ikinci yarı yirmi dakikalık sekans. E tabii nasip işte faul devamında yeniden gol. Benim sorum Karol özelinde olacak hocam. Bugünün winner oyuncusuydu. Özellikle ikinci yarıda Petkovic'le çok iyi bir sistem kurdular ama işte vuramadı son vuruş noktasında. Bu futbolcunun önde oynaması sanki biraz daha bizi daha yaratıcı ya da daha efektif hale getiriyor. Bu oyuncuyla ilgili bundan sonraki süreçte geriyle ilgili bir kesinlik arz edecek mi? Ve Keita'nın gördüğü kırmızı kartın ne kadar gereksiz olduğu bugün daha çok ortaya çıktı. Hamle yapamadı doğru düzgün. Dolayısıyla da merkez kırılganlığını çözmek için ikinci yarı çift hamleyle başladınız. Genel olarak baktığımda ben çok şu açıdan üzgünüm. Hak edilmiş bir üç puan olacaktı. bir bire üzülürken iki bir yeni kaybediyoruz. Hem Karol özelinde hem de tabii transfer süreci devam ediyor. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz sizle sabahtan akşama kadar.
Hı hı.
Ne noktadayız hocam? Sizin neler çektiğinizi bir Allah bilir, bir biz biliyoruz. Biz çok iyi biliyoruz.
Şimdi
Biz her şeyi çok iyi biliyoruz. Yazamıyoruz Kocaelispor'un menfaatleri doğrultusunda. Ama hani bu nereye kadar devam edecek, nereye kadar yutkunacağız? Yerel gazeteci olarak biz de bu anlamda zorlanıyoruz hocam. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
e, şimdi şöyle güzel bir soru, biraz da açıklayıcı da bir soru oldu ama e, bir bire üzülecekken bugün maçı kaybettik tarafıyla başlayayım. Ben de öyle düşünüyorum. Maçın içinde de bunu düşünüyordum. Karol'le ilgili onun e, oyunundan, oyun isteğinden, mücadelesinden, e, takım arkadaşlarıyla olan uyumundan fazlasıyla memnunum. Fiziksel olarak da neredeyse e, yüzde yüz hale geldi. E, onu tabii daha efektif kullanmak istediğim zamanlar olacak ama bugün eksiklerimizden dolayı biraz daha e, defansif olarak oynatmak e, gerekti. Şov'u aslında bugün hiç oynatmayı düşünmüyordum. E, çünkü bir sakatlığı vardı ve bizimle hiç antrenman yapamadı. Yaklaşık yirmi gündür. Bir antrenmana çıktı. Ee, sağ olsun onunla bir görüşmemiz oldu ve fedakarca çıktı, oynadı. Ee, ona da bir parantez açmış olalım. Ona da teşekkür etmiş olalım. Onun dışında transferle ilgili zaten sizinle hep aynı şeyi konuşuyorum. Şu anda e, Olmuyor gibi gözüküyor ama biz bakalım <laughs> yani nasıl söylenir bilmiyorum ama siz şahit oluyorsunuz. Çok mesai harcıyorum, çok emek veriyorum ekibimizle beraber. Tabii keza başkanımız da yöneticilerimiz de öyle bir çözüm yolu bulmaya çalışıyoruz nasıl yapılır diye. Ama aynı zamanda e, çalıştırmam gereken, organize etmem gereken, aynı zamanda geliştirmem gereken bir takımım var. E, onlara da çok zaman ayırıyorum. E, o yüzden de e, bu iş zor bir iş. Bunu bilerek başladım. E, bu camiaya layık olmaya çalışıyoruz. E, yukarılarda olmak istiyoruz. Onlara güzel futbol seyrettirmek istiyoruz. Hepsini bir arada ele aldığınızda tabii ki işimiz kolay değil. Sorumluluğumuz büyük. Bunun da farkındayız. Ama e, sizin de az önce söylediğiniz gibi hep beraber e, inşallah bunun altından kalkacağız.
Evet. Buyurun Sayın Hocam.
E, Jovanovic e, ikinci yarıda başlayamadı. Sakatlığı neyle ilgili? E, durumu ne?
Smolcic mi?
Jovanovic kaleci.
Ha, Jovanovic pardon.
İkisi birden.
E, Sonuçta daha sonra sakatlık durumları ne durumda?
Smolcic, evet.
Bir de yediğimiz golde e, bence çok bence çok net bir faul. Siz hakemlerle ilgili konuşmuyorsunuz ama saha içindeki futbolcu kardeşlerimize de maalesef tepki vermekten çok geç kaldığını düşünüyorum. Hemen e, golden sonra e, en azından bir hakeme bir itiraz edebilirler diye düşünüyorum.
Bana
Pozisyonu izlediniz mi? E, o pozisyonla ilgili de sakatlık durumuyla ilgili neler söylersiniz?
Evet. Son sondan başlayayım. Ee, tepki vermekle ilgili e, evet doğru söylüyorsunuz. E, oyuncular e, maalesef belki de e, ligdeki bu konuda e, en düzgün diyeyim, en dürüst diyeyim ya da ne derseniz deyin sürekli e, oyunu oynamaya çalışan bir oyuncu grubumuz var. E, belki de o pozisyonda oyunu yavaşlatmak, beklemek, e, pozisyona dahil olmamak e, pozisyonu durdurabilirdi. E, çünkü bir kafa çarpışması vardı. E, neresinden bakarsanız bakın faul, bence ben pozisyonu izledim, yüzde yüz faul pozisyon. E, faul vermiyor olsa bile hakem kafa kafaya çarpışmada hemen durdurması lazımdı. Tabii hakemlerle ilgili çok konuşmuyorum ama e, bugün e, bir hakem hatası vardı orada. Onu söyleyebilirim. Bu benim fikrim tabii. Onun dışında e, sakatlarla ilgili e, Smolcic'in arka adresinde bir sıkıntı olduğunu e, söyledi. M R'dan sonra net belli olur e, ne kadar aramızda olmayacağı. E, Yova ile ilgili e, onun da zaten dizinde bir sıkıntısı var. Onu biliyoruz. E, İki gün önce de e, bizden izin istedi, tedavi oldu. E, kendi ülkesine gitti, geldi. E, ama yine bugün ağrıları çoğalınca artık e, hamle yapamayacak hale geldiğini söyledi ve onu da oyundan çıkarmak zorunda kaldık. E, ama gelecekte yani ne olacağını bilmiyoruz onlarla ilgili. Kaç gün, kaç hafta onu netleştirince sizinle paylaşırız.
Buyurun Tayfun.
Maçın sonlarına doğru orta saha biraz daha geçişken, geçirgen oldu. İki takım için de söyleyebiliriz bunu. Orta sahada Samet hamlesi ve e, yine maçın sonuna doğru yani zemin de oldukça ağırlaştı. Petkovic, Serdar değişikliğini düşündünüz mü? Değişikliklerde geç kaldığınızı düşünüyor musunuz?
İkisini de düşünmüyorum. Ne geç kaldığımızı düşünüyorum ne de bu şekilde e, bir boşluk verdiğimizi düşünüyorum. Bazen oyun ritmini yakaladığınızda e, oyuncuları değiştirmenin çok fazla anlamı yok. E, baştan sona üstüne oynadığınız hem fiziksel hem teknik olarak bir maçı sadece oyuncu değişikliği yapmak için yapmıyorum ben. Beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Dolayısıyla da e, en azından bu maç için böyle bir eksiklik olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet, sorusu olan. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkürler.